Evet. Şimdi bana mermi lazım.
Var burada.
Harca harca. Harca harca sonra.
<clears throat> Yok, automata daha fazla şey yapmak için harcadım aparkattaki.
Ha tamam o zaman. Bilinçli bir hareket yapalım.
Evet.
Tamam. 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 Uzun mermi var burada, gel.
O aldım oradakileri bak.
Tamam. Burada sikke var.
Spikke.
Gonzales.
Kulübeye gitmiş.
Leblebi ve uzun mermi.
Benim üstüm dolu.
Aa ben şeyi basmamışım lan. Şırıngayı.
Ne oluyor oğlum ya?
Ya amına kodum çocuğu, senden üç kilometre ötedeyim ya.
Gözüm köpeğine.
Hı, peki.
Oo. Köpeği en son havada uçarken gördüm ha.
Yamat var.
Helal olsun lan sana. Çok vahşi bir şekilde öldürür. Vahşi. Bu arada domuzu kesiyorlar. Basıyor muyuz?
Evet. Bence basalım. Taramalıyla ta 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 ta.
Bana da uyar. Herife sormuyor zaten o. Baskıncı.
Evet, çok doğru.
Otomatla adamları öldürdükten sonra şey yap, tamam mı Eren? Hani adam koyunları çağırıyordu ya. Just clay, just just just. Onu söyle.
Aa, tamam.
<chuckles>
Hazır mısın? Ananı sikerim.
Hazır. Nereden sıktı lan?
Arkamdan bir yerden.
Bakıyorum kimseyi göremiyorum.
Arkandan mı? Ben de göremiyorum.
Hı hı.
Buradan bir yerden sıkıyor ya bence.
Binanın içinden mi sıkıyor? Ne yapıyor?
İnanılmaz ya.
Oo, buradan bir yerden sıkıyor.
Ha, nasıl ya?
Buradan.
Ananı sikeyim.
Geri kaç, geri kaç.
Taraf.
Ya.
Ya arabayı bir şey alayım dedim de yok abi.
Ananı sikeyim.
Adam nerede ben anlamadım ya.
Ben de göremedim ya.
Nerede gerçekten? Gerçekten nerede bu adam?
En tehlikeli düşman abi. Görünmeyen düşman. Olmaz mı?
Evet. <clears throat>
Ruh çağıran var ama neredesin göremedim.
Yine öldürür ki.
Ya amına kodumun çocuğu neredesin?
Alacağım içeriye.
Dur lan dur. Bu sis bize göre değil. Adamları görsek dalalım da.
Tam oradan bir yerden sıktı da yok abi.
Evet.
Gözükmüyor adam amına koyayım.
Burada.
Ha.
Güzel.
Orospu çocuğu pembe evin önünde duruyor. Üstü de pembe. Thank you.
Bombayı ben attım.
<clears throat> Thank you.
Bak biri de şu evin oradan bir yerden sıkıyordu ama. Çözemedim onu ben.
Var mı yapacak bir şey?
Bak yine sıktı. Anasını sikeyim. Nerede göremiyorum ya.
Evden bir yerden sıkıyor herhalde.
Bana
Burada ayak sesleri var.
bomba geldi. Dikkatli ol.
Burada adam var.
Bomba geldi, geri kaç.
Ananı, ananı. Ya nasıl o kadar uzağa atıyorlar? <laughs> Kafayı yiyeceğim. Bu da pembişli lan.
Aa öldü biri daha. Güzel. Güzel. Geri kaç, geri kaç. Yedi. Adam burada.
Alıyorum.
Bekle, bekle. Adam öldü zaten, sakin ol.
Yedi bir tane.
Aa, diğer diğer taraftan dolaşıyorum.
Ölmedi sanırsam. Başka biri var.
Başka takım mı geldi ya?
Şurada adam.
Biri burada, bu tarafta bir yerde.
Allah. Arkamdan sıktı. Yedi ama ölmedi tabii ki.
Ödül alan birisi öldü.
Biri içeri girdi, içeri girdi, içeri girdi biri. Önüne çıkabilir her an, dikkat et.
Aa.
Dibimde.
Burada. Yedi benden ama vuramadım. İkinciyi.
<laughs> Vurduramadım.
Tek boss gibi niye herkes orada ya?
Şey var mı? Sağlık. Hemen dibinde lan.
Ananı sikeyim.
Ne oluyor lan? Yukarıda olabilir. Evet, orada merdiven altında bekle. Güzel yer. Abi herkes burada ya.
Ölen ölene.
Şimdi seni görürlerse bakışta gelecekler basmaya. Ama tabii otomat olduğunu bilmiyorlar.
Dışarıda mısınız?
Ben içerideyim de dikkatli ol ama.
Ben hiç kaldırmam. Ne yapayım zaten bir bardak kalkacağım.
Ananı sik.
Hayda. Abi ya.
Abi kafa yiyorum orada ya.
Adam orada mıydı?
Kulübenin yanından sıktı.
Oduni de geliyor. Güzel.
Sağ kaç.
Bıçak. Bıçak amına. Girme girme daha tamam. Arkamda şey var.
Hı.
Sağlık var.
Onu kullandı.
Bir tane solda var, ona gideceğim de.
Ha.
Adamını kaldırıyor.
Abi kaldırsın. Benim şunu yapmam lazım.
Al, al ödülü, al ödülü. Bana oynayabiliyorsan oyna.
Bana değil, bana değil.
Dur dur dur.
Ha, Eren'i kaldır, Eren'i kaldır. Onu ben kendim sandım, çok korktum.
Dur dur.
He. He.
Benim burada. Benim burada.
Gördü.
Benim burada.
Oha.
Çıldıracağım.
<laughs>
Öldü mü?
Öldü.
Süpersin.
Biri daha var ama.
Ölmemiş.
Biri daha var. O, o ikinci kişi.
Oha!
Sağda.
Hey!
Boşalacağım. Aa. Süper.
Adam oynuyor amına ke.
Of.
Hiçbir şey bitmedi. Alın şundan. Alın şunlardan. Toplayın her yeri.
Bir kişi daha var. Bir kişi daha var. on beşte.
Nerede?
on beşte.
Şaka yapıyorsun amına koyayım ya.
Vallahi. <clears throat> Yok vallahi şaka yapmıyorum.
Yeter ya.
Vallahi bir kişi var uzakta. Evet. O bir kişi hepimizi öldürürse çok kötü olur. Nasıl baskı yaptım şimdi?
Burada da şey alabilirsiniz ha. Cephane.
Alayım ben abi ya. Yani.
Bu ilk fight yaptığımız adamların adam olabilir ya.
İki kişi burada. Adam yaklaşmış lan. İki kişi var burada.
Vallahi.
Vallahi. Yavaş yavaş geliyorlar bu tarafta. yetmiş beş tarafında.
Ah karşımdaymış lan. Abi bunlar da hiç gözükmüyor ya da ben körüm amına.
Sisli sisli hava.
Biri solda. Burada.
Evet.
Sol tarafta. Biri yukarıda.
Evet, gezdiğimiz, koştuğumuz yere gelmiş.
Aşağıda mı?
Bir, biri öldü.
Oğlum.
Biri öldü bu tarafta.
Yok, iki kişi var abi. İki kişi var.
Allah Allah ee, dedi.
Üç değil miydi zaten? Sol. Ha.
Sola gitti ya.
Biri şurada ama yakın. Sana oynasak nasıl olur?
Girelim birazdan beraber, dur.
yedi bir hit.
Kaçtı, arkaya kaçtı. Buraya gelmeye götü yemez şimdi onu. Sen.
Öldü.
Öldü bir tanesi.
Süper.
Diğer soldaki kaldı.
Bir kişi kaldı.
Aşağıdaki ben Elif'e oynuyorum.
Sen Elif oyna.
Ya bana oynama, adam araçlayın iki kişi ya.
üç kişi rastlarız daha iyi olur.
Buradan geçti. Badisine gidiyor herhalde.
Şöyle bir bomba sallayayım o zaman.
Bakış var mı?
doksan da bu tarafta.
Badisine gitti o zaman. Badisi burada öldü.
Dalalım.
Geliyorum.
Dalalım.
Arkada.
Tamam, badisi burada. Öl. Kaldıramamış. Vay, uzaktan kaldırdı piç.
Süper.
Ölmedi ölmedi. Adam orada uzaktan kaldırdı. Ben düşeni bir daha kaldır öldürdüm.
Tam kırk beşte.
Sen bunun başına nöbette bekle.
Beş.
Şuralarda bir yerde olması lazım.
Nöbette bekle. <laughs> Tamam abi.
Burada. Burada.
Geliyorum, ben de geldim. Bir daha mı kaldırdı piç?
Yok, kaldırmadı.
Mermim bitti. Oh.
Öldü öldü.
<laughs>
Uf.
Yaskılı. Yas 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 yas. Dur bir daha bakalım da var mı biri? Yok abi. <laughs>
Yas yas yas.
Vay be. Ne maçtı lan.
Yalnız bayağı öldük öldük dirildik ha.
Vallahi billahi. Senin şurada şu ikisini alman.
Evet.
O kopardı olayı orada.
Artık ikinci boss bizi bekler.
Bakayım almışlar mı bunu? Almışlar.
Burada da ceset var. Lootlamayan arkadaşlarımız lütfen lootlasın. O adam var.
Ergeş ya.
Dudu. Dudu.
Elif götü ama.
O ne lan? Nitro mu?
Hmm. Kullanamıyorum ben bunu ya.
Vay amına koyayım. Kız halinden kullanamazsan onu. Gücün yetmez.
Vallahi öyle oldu.
Bir sıkıyorsun aya bakıyorsun sonra. <laughs>
Abi Nitro'nun nişangahı da kötü ya.
Aynen. Evet. O çok iğrenç gerçekten.
Sikke var. <laughs> Panayır var.
Ya bakayım bayramlaşalım. Bayram mübarek olsun. Senin de çok bayramlar görün. Senin de. Senin de amına koyayım. Gel bakalım.
Elif'in karnı acıktı. Aa, ay dur.
Öldüreceğim. Öldüreceğim. Aman. <laughs> Ona sikeyim lan, yarıya indi. Abi çok etkili demek ya. Bana böyle yapıyorsa.
İki. İki uzun mermiye yatıyor işte ya. Denk gelmesi yeterli.
<laughs> Katliam yapıyor ya. Bas.
<laughs>
Kurtarıcı Melih geldi. Al lan pis pis. Tabancası.
Aa.